Günaydınlar hepinize. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben erkenden hemen sağlık ocağına gidiyorum. Dün geç bir saatte gitmiştim. Kan tahlilleri sabahtan veriliyormuş. Hemen gideyim. İlk iş olarak kan tahlili vereyim. Sonra günlük işlerime devam edeyim arkadaşlar. Bu arada simitçiyi de bekliyorum. İnşallah ben eve gidene kadar gitmez. Genelde saat böyle 10, 10.30 gibi geliyor ama saat de şu an 10'a geliyor. Herhalde kaçırabilirim ya da alabilirim. Bilmiyorum, canım böyle bir simit çekti. Çıtır çıtır bir simit. Yağmur yağdıktan sonra hava hafif ılımış. Çok güzel. Hadi bismillah. Yarın öğleden sonra sonuçlar çıkacakmış. Ay bir de hemşirenin eli de bir hafif. Vallahi nasıl kan aldı anlamadım. Acayip korkuyorum biliyor musunuz? Ay bir dişçi, <laughs> iki iğne. Ödüm kopuyor. Şimdi eve gidiyorum.
İki tane metal burada kaşıklık vardı. <laughs> Onları kaldırdım. Valla saksının içine koydum. Nasıl olmuş sizce? Şu taraf ahşap olduğu için hani böyle bir takım olsun dedim. Bilmiyorum, gözüme de hani çirkin de gelmedi. Biz yemeğimizi de yedik. Eşim yok bu akşam. Dün yapmıştım nohut, pilav. Neyse onunla karnımızı doyurduk. Şükürler olsun. Şimdi kendime kahve yapmadan önce bulaşık makinesini boşaltmam gerekiyor. En sevmediğim iş. Hem de hiç sevmiyorum kızlar. Hiç. Sevenler de var ama ben böyle kirleri yerleştirmeyi seviyorum. Ama <laughs> böyle toplamayı falan sevmiyorum. Sizin de böyle sevdiğiniz ve sevmediğiniz işler nelerdir? Yorumlarda yazarsanız hem de böyle <laughs> güzel böyle diyaloglar olur bence. Benim de en sevmediğim şey bulaşık makinesini, hem söyleyeyim hem de en sevmediğim bulaşık makinesini boşaltmak. Zaten siz beni tanıyorsunuz da ben sizleri tam olarak tanımıyorum. Ütü yapmayı sevmiyorum. Bulaşık makinesi. Herhalde bu ikisi sadece herhalde. Ha bir de çamaşır katlamayı da pek sevmem. Ama çamaşır asmayı, bulaşık makinesinin içini doldurmayı, ondan sonra cam silmeyi çok seviyorum var ya. Şu camlar kirlendiği zaman bana böyle geliyorlar. <laughs> Değil mi? O camlar temiz olacak. Yani ev işi yapmak. Zaten dediğim gibi siz beni çok iyi tanıyorsunuz artık. Şu ütü, makine boşalt demesinler bana. Ay şöyle çıkarttık bakalım. Keşke şu kahvaltılık takımı güzel. Evet ama bir tık küçüğünü alsaydım. Ay ezan da okundu. Vallahi bugün güzel böyle iş yaptım ama kendimi de çok da fazla böyle zorlamadım. Aslında bunlar makineye koyulmaz ama vallahi taş gibi bıçak. İlk başlarda tabii ki aldığımda koymuyordum ama artık şimdi koyuyorum. Şuraları da böyle soyulmuş. Solingen marka. Orijinalde herhalde şurada şu yazısı olması gerekiyor bildiğim kadarıyla. Vallahi elim ayağım o benim her şey. O Tefal'den aldığım bıçakla da var ya, şu parmağımı kestim. Ay dur, netlemedi. Şurası bakın. Var ya tam böyle kuruluyordum, ıslaktı. Şöyle bezi gezdirmemle meğersem kesmiş. Yani oradan belki bir şey yokmuş gibi <laughs> gözüküyor ama vallahi deterjan falan değdiremiyorum. Onlar da çok güzel çıktı kızlar. Böyle çeyiz alışverişi yapmak isteyenler veya evine böyle bıçak almayı düşünenler varsa Tefal'in bıçaklarını kaçırmayın. İyi ki o gün almışım. Birazcık başta böyle tuzlu geldi ama internet fiyatları da çok çok pahalı onların. Ay bir kahve içmek istiyorum. Yemin ediyorum. Dinlenmek istiyorum.
Başka da hiçbir şey yapmak istemiyorum. Bugün de iyi yoruldum ha. Bugün de kendimi çok güzel yordum. Sizin nasıl geçiyor günleriniz? Umarım güzel geçiyordur. Kimileriniz badana yapanlarınız var, ev taşıyanlarınız var, temizlik yapanlarınız var. Aynen benim gibi. Hepinize kolay gelsin. Telefonu ben niye kendime çevirmedim? Aslında kendime çevirip makineyi boşaltabilirdim. Farkına vardım şu an ama bulaşık makinesi de bitti. Neyse, kapanışta çevireyim kendimi. Ben size söylemedim herhalde bugün masayı almaya geleceklerdi akşamüstü. İşte bugün mutfağı falan da toparladım. Buzdolabının arkasını falan sildim. İşte masanın böyle sandalyelerini falan, hani derilerini falan sileyim dedim. Hani olsun, yine de temiz teslim etmek lazım. Fakat aradı, Aysun dedi yarın geleceğiz. Ben de tamam dedim arkadaşım, yarın gelip alırsınız. Yarından itibaren masasızız. Masamız olmayacak. Fakat yeni masamda bu hafta sonu inşallah geliyor arkadaşlar. Sandalyeler boyanmış. Şimdi masa boyaya gidecekmiş. Dedim vallahi ne olur bana getirmeden önce son bir kontrol edin. Hani şey falan olmasın. Çizik mizik olmasın. Yok abla dedi, biz dedi kontrol edeceğiz. Oh, kahve. Buyurun gelin kızlar, kahve içelim. Oh, bol köpüklü oldu. Ama gösteremeyeceğim, yoksa dökerim. <laughs> Sizle böyle konuşmak da bana çok iyi geliyor. Bilmiyorum size de iyi geliyor mu benim sohbetim. Döktüm kızlar. Oh, çok güzel olmuş. Ellerime sağlık. Beyazları yıkadım, renkleri yıkadım. Fakat asmadım çünkü akşam böyle is kokuyor dışarıda. Onları katladım. Sabah kalktığım gibi hemen çamaşırları asarım. Zaten bu hafta pastırma sıcakları olacakmış Türkiye genelinde. Tabii ki böyle havalarda değerlendirmek lazım. Kahvemi içerken edite başlayayım. Birazcık da böyle televizyon bakayım. Bugün çok fazla bir şey çekemedim. Belki 15 dakikalık bir video olur. Gerçi buna Zekiyeciğim çok sevinecek. <laughs> Çünkü o hep kısa videolardan yana. Aslında en makbulü 15 dakika olduğunu söylüyorlar. Öyle değil mi videoların?
10 dakika.
10 dakikada olmaz yani Mustafa'cığım.
Olur, olur.
Mustafa'nın da bu hafta full sınavları, full yarım fen bilgisinden. Türkçeden yine bir 5 yanlışımız çıktı. Şu Türkçedeki 5 yanlışı 1 1'e 1 2'ye düşüremedik. Ama Allah'ın izniyle düşüreceğiz.
Evet.
Düşürecek miyiz?
Hı hı.
Hadi inşallah bakalım. Ben kahvemi içiyorum. Sen de bir şey istiyor musun?
Ay keşke salep yapsaydık.
Salep mi?
Neyse kızlar, kahvemi alıyorum, içeri geçiyorum. Kapanışta görüşürüz. Biraz önce zilim çaldım. Şöyle bir baktım. Şimdi kapıyı da açamıyorum. Yabancı bir adam. Diyorum kimsin? Onun da sesi de gelmiyor. Kurutma makinesi çalışıyor. Dedim hadi Aysun ya Allah bismillah. Evde de Emre var. Eşim görevde biliyorsunuz. Normalde hani açmam öyle kapı herkese. Hani tanımadım tabii ki. Dedi ki Süleyman Bey. Süleyman Bey. Allah Allah dedim. Benim çünkü Emre'nin ismi Süleyman Emre. Süleyman derken oğlum askerde dedim. Dedi vallahi hanımefendi Süleyman Bey'den size dedi bir paket hani bir şeyler yollamış. Öyle dedi işte. Oğlum askerde dedim. Ne alaka çocuk dedim. Doğuda görevli yani bana değildir o. Neyse açtım kapıyı. Şimdi çok da uzatmayayım. <laughs> Ay Emrem bana karşı yollamış Getir'den. Kuru yemişler yollamış kızlar var ya. O kadar böyle şey oldum ki. Ah kuzum benim. Getirci de müşteri hizmetlerini arıyor. Ben de oğlumu arıyorum. Ulaşmaya çalışıyorum. Yok, ulaşamıyorum. 15-20 dakika kapıda durduk. Neyse en sonunda müşteri hizmetleri de evet Süleyman Emre falan dedi. Ben de Emre'ye ulaştım. Anne dedi <laughs> paket sana al dedi. Afiyetle yiyin anneciğim. Ne yollamış kızlar? Bakın böyle kuru kayısı. Yavrum benim. Böyle kavrulmuş fındık içi. Ah kuzum benim, dedim ki sen de yiyor musun dedim anneciğim oralarda. Oo dedi, ben dedi aylasını yiyorum anne. Burada Antep fıstığı. Bu parti marti bir şey işte, bilmiyorum nedir. İşte bak bilmiyorum onun tadını. Bu neymiş? Bu da bir parti acı biber. Mustafa çok seviyor. Kesin onun için acı. Bir de böyle badem. Ay yavrumun kesesine bereket. Allah daha çok versin. Allah kazadan beladan korusun bütün askerlerimizi. İçinde de benim evlatlarımı. Allah'ım ayakları var ya taşa değmesin. Anacığına, ev halkına böyle bir siparişte bulunmuş. Şu an ağlamak istiyorum. Neyse kapatayım. Vallahi bir hoş oldum kızlar. Yavrum benim, düşünceli yavrum. Vallahi Mustafa bu kadar düşünceli değil. Emre bambaşka bir çocuk. Bambaşka. Ah kuzum benim. Böyle kızlar. Vallahi kızlar Emre'nin sürprizi beni çok mutlu etti. Bir de böyle telefonu kapattım işte size konuştuktan sonra şöyle gözümden de bir iki yaş pıt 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 dökülüverdi. Oğlumu aradım, dedim oğlum ne gerek vardı? Dedi anne olsun içimden geldi dedi. Yani yollamak istedim.
Kesesine bereket. Benim düşünceli yavrum. O kadar düşünceli, o kadar böyle şey bir erkektir ki valla onunla evlenecek olan kişi yaşadı. Çok böyle ayrıntılara çok önem verir. Bu çocuk bana çekmiş. <laughs> Yemin ediyorum hiç babaya çekmemiş. Baba da düşünür. Ara ara yapar sürprizler ama ara ara. Ama Emre çok farklı. Emre gerçekten çok farklı. Hani bunu demek için demiyorum size. Mustafa öyle değil yani. Mustafa ile Emre iki kardeş, çok sık birbirine. Mustafa'm da böyle hani şey merhametlidir ama bilmiyorum, o daha böyle düz yaklaşır olaylara ama Emre daha ince detaylı yaklaşır. O da anası gibi. Emre benden, Mustafa Mikail'den. Şimdi kızlar, vallahi korkuyorum da böyle. Dedim oğlum bir daha sakın yapma. Yani çok korktum. Hani Süleyman'da falan deyince hani insanın oğlu da askerde, yüreği ağzına geliyor o an. Dedim sakın bir daha bana böyle şeyler <laughs> yapma. Tamam sürprizin çok güzeldi ama korktum. Yani Allah'ım Allah'ım korusun. Böyle kızlar, çok fazla bir şey çekemedim bugün. Hani kusuruma bakmayın. Bazen böyle arada oluyor. Aslında modum düşük değil, modum yüksek. Zaman yetmiyor. Vallahi zaman yetmiyor. Yani ben bunu çok da söylüyorum aslında ama bir kalktığımı biliyorum, bir de yattığımı biliyorum. Hangi ara ne yapmışım, ne etmişim, nasıl olmuş böyle zaman böyle fır diye böyle akıp gidiyor vallahi. Kolum çok ağrıdı, dirseğimi koltuğa dayadım. Artık böyle destekli konuşayım. Bu kolda pek problem yok ama burada beze kolda ağrı yapar mı? Benim burada ufaktı beze. Şu an çok büyüdü. Ameliyat demişti o zaman küçükken doktor. Genel cerrah. Ben dedim hayır ameliyat ettirmem. İşte ondan sonra işte film falan çektirdim. Ay bu filmi çeken yere ne deniyordu? Oradaki doktor hanım şey dedi. Bıçak değdirme dedi. Hani herhangi bir şekilde kolunda ağrı olmadığı sürece, hani estetik açıdan dışarı vurmadığı sürece, hani rahatsız olmazsa ameliyat, yani bıçak değdirme dedi bana. O zaman da gittiğimde hazır gitmişken dedim diğer koltuk altıma da bakın, hani lenflere falan. Onlara baktırdım. Bir de göğüs, onlara da bir bakın dedim. Siz anladınız işte, baktırdım. İnsan korkuyor vallahi. O zaman da şükürler olsun yani hiçbir şey çıkmadı. Sadece orada beze. Ama onun var ya birkaç gün öncesi nasıl korktum, nasıl korktum. Ağladım. İşte ben direkt böyle çöküyorum arkadaşlar. Direkt böyle çöküyorum bir şey duyduğum zaman. Şükürler olsun beze çıktı.
Allah dert verip de derman aratmasın. Buradan Semra'ma da tekrardan selamlarımı yolluyorum, sevgilerimi yolluyorum. Bilmiyorum beni izliyor mu? Hastanede kendisi. Çok dua ettiniz. Çok güzel böyle dualarda bulunmuşsunuz. Özelden yazan arkadaşlar da var. Allah razı olsun hepinizden. Semra benim için çok kıymetlidir. Hem de çok kıymetlidir. Bugün de mesajlaştım. Nasılsın arkadaşım, iyi misin filan diye. Yani yormak da istemiyorum. Kısa ve öz. En azından bir iyi olduğunu duyayım diyorum. Hani duyayım derken hani yazılı olarak yazıyor canım benim. İnşallah o hastaneden sağlıklı bir şekilde taburcu olup ailesine, sevdiklerine kavuşacak canım benim. Ben ona güveniyorum. Çok güçlü bir kadın. Çok güçlü bir kadın. İnşallah buradan ben güzel haberleri de vereceğim size. İnşallah, inşallah. <sighs> Canım benim. Seni çok seviyorum. İnşallah izliyorsundur ama yine de buradan söylemek istedim. Yeni videolarda, yeni vloglarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımı da sevdiklerinizle paylaşırsanız çok mutlu olurum kızlar. Videolarımı beğendiyseniz eğer beğen tuşuna basarak yorumlarınızı yorum da yaparak kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. İnegöl'den kucak dolusu selamlar, sevgiler. Yarın görüşürüz.